İsmim Leyla AYYILDIZ. İş Güvenliği Uzmanlığı sınavı için e, okumalarımıza devam ediyoruz. Yönetmelik özetlerine geçtik. Bugün yirmi dört Kasım iki bin on üç. E, özetleri okuyacağız çünkü yönetmelikler çok uzun zaman alıyor. Bu yönet, bu e, özetini okuyacağımız İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliğini okumuştuk. Şimdi özetini de okuyup tabloda yanına eğer ki bunu da şey yapar isek, koyar isek isteyen özetini okuyacaktır. İsteyen de tamamını okuyacaktır. yirmi dokuz on iki iki bin on iki yirmi sekiz bin beş yüz on iki sayılı resmi gazete İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliği. Çalışan temsilcisi. Çalışan temsilcisini anımsayacaksınız. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışanı ifade ediyordu. İki kişiye çalışan temsilcisi yoktu ama anımsadıklarımı söylüyorum. İki kişiden elli kişiye kadar olan e, çalışanı bulunan yerlerde bir çalışan temsilcisi. Bir taraftan diğerini açıyorum. Bu şekilde konuları çağrıştırmamız gerekiyor. Birini işlerken diğerini de anımsamamız gerekiyor ki bir daha unutmamak için doğru hatırlayıp hatırlamadığımı görmek üzere diğer dosyaya bakıyorum şu anda. Evet, yazıyorum. Çalışan temsilcisi. Temsilcisi. Ee, yanlış yazdım. Çalışan temsilcisi. Sonraki, sonraki. Evet, sonraki devam ediyorum. Şimdi ikisini birlikte aramaz da çalışın. Evet. Sanırım buldum. Evet, aynen dediğim gibi iki kişiyle elli kişi arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde bir kişi, elli bir ile yüz arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde iki kişi, yüzden sonra beş yüze atlıyordu. yüz bir ile beş yüz arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde üç kişi, beş yüz bir ile bin arasında dört kişi. Bunu unutmayalım. Binde dört, binde dördü de unutmayalım. bin bir ile iki bin arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde beş kişi, iki bin ve üzeri çalışanı bulunan yerlerde altı kişi çalışan temsilcisi olmalıydı.
Şimdi yeniden özetimize geçiyoruz. Çalışan temsilcisi. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışanı ifade ediyordu. İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Birimi İ S G B idi. İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Birimi. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yürütmek üzere kurulan, bakın iş yerinde kurulacak, gerekli donanımı ve personele sahip olan birimi ifade ediyordu. Onaylı defter, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından yapılan tespit ve tavsiyeler ile gerekli görülen diğer hususların yazıldığı seri numaralı ve sayfaları bir asıl iki kopya şeklinde düzenlenmiş her iş yeri için tek olan defteri ifade ediyordu. Kimler onaylayacak onaylı defteri? İş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve işveren onaylayacaktı, imzaları bulunacaktı. Bunların her sayfası onaylı olacaktı. Kimler onaylayabiliyordu peki sayfaları? Benim anımsadığım noter tarafından onaylanabiliyordu. Ya da il müdürlüğü ya da bakanlık tarafından ilgili birim onaylayabiliyordu sayfaları. Devam ediyoruz. İşveren, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının tam süreli görevlendirilmesi gereken durumlarda İ S G B kurardı. Tam süreli iş yeri hekimi görevlendirilen iş yerlerinde diğer sağlık personeli görevlendirilmesi zorunlu değildi. Zaten tam süreli bir iş yeri hekim var. Diğer sağlık personelini tam süreli olarak bulundurmak, görevlendirilmesi zorunlu değildi. İşveren görevlendirdiği kişi veya O S G B, O S G B Ortak Sağlık Güvenlik Birimi dışarıda olacaktı biliyorsunuz. Ee, sadece komşu illere ve kendi bulundukları illere hizmet verebiliyordu. Ama O S G B'ler, eğer ki bunlar eski bilgilerimizden hatırlayarak söylüyorum, uzun e, şeyle metrajlı işte köp e, yol ve e, tren yolu gibi inşaatlarda çalışanlar için O S G B'ler o işin e, süre gelen e, kısımlarından herhangi birine denk gelen bir e, şehir merkezindeki bulunan O S G B'ler tarafından yapılabiliyordu. Burada ne demiş? İşveren görevlendirdiği kişi veya O S G B'lerin görevlerini yerine getirmeleri amacıyla araç, gereç, mekan ve zaman gibi gerekli bütün ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlüdür. İş yerinde yürütülen iş sağlığı ve güvenliği faaliyetlerine ilişkin her türlü kaydı, işten ayrılma tarihinden itibaren en az on beş yıl süreyle çalışanların kişisel dosyalarını saklardı. on beş yıl süreyle biliyorsunuz normalde saklanıyordu ama asbestli çalışmalarda kırk yıl kanserojen biyolojik etkenlere maruz işte farklılık, kanser gibi farklılık, e, farklı e, önemli e, bilgiler içeren şeyler ise kırk yıl saklanıyordu. Çalışanın iş yerinden ayrılarak başka bir iş yerinde çalışmaya başlaması halinde yeni işveren çalışanın kişisel sağlık dosyasını yazılı olarak talep ediyordu. Önceki işveren dosyanın bir örneğini onaylayarak bir ay içerisinde gönderiyordu. Onaylı defter, ha, burada yazıyor, çalışma bağlı bulunduğu, iş yerine bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlükleri, az önce eksik söyledim, genel müdürlük veya noterce her sayfası mühürlenmek suretiyle onaylanıyordu. Onaylı defter yapılan tespitlere göre iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve işveren tarafından birlikte ya da ayrı ayrı imzalanıyor. Onaylı deftere yazılan tespit ve öneriler işverene onayladığı için o sayfayı tebliğ edilmiş sayılıyordu. Bu arada bir de şöyle bir şey vardı. Aynı zamanda iş güvenlik uzmanları, iş yeri hekimleri de kendileri için bu defterden bir nüsha halinde evlerinde ya da işte kendilerine özel alanlarda bulundurmalarında fayda olduğu da yazıyordu. Onaylı defterin asıl sureti işveren, diğer suretleri ise iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimler tarafından saklanır. Defterin imzalanması ve düzenli tutulmasından işveren sorumludur. Teftişe yetkili iş müfettişlerinin her istediğinde işveren onaylı defteri göstermek zorundadır. Çalışanlar sağlık ve güvenliklerini etkileyebilecek tehlikeleri İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na, kurulun bulunmadığı işyerlerde ise işverene bildirerek durumun tespit edilmesini ve gerekli tedbirlerin alınmasını talep edebilir. Kurul, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu. Eğer ki çalışanlar sağlık ve güvenliklerini etkileyebilecek herhangi bir şey varsa bunu talep edebiliyorlardı. elli ve daha fazla çalışanı olan işveren, iş yerinde işveren, iş yeri hekimiyle diğer sağlık personeline ve iş güvenliği uzmanına sekiz metrekareden az olmamak üzere, diğer sağlık personeline ve iş güvenliği uzmanına sekiz metrekareden az olmamak üzere toplam iki oda temin edebiliyordu. İş yeri hekimi ile diğer sağlık personeline ve e, toplam iki oda, sekizer metrekare iki oda. İş yerinde ayrıca acil durumlarda çalışanların en yakın sağlık birimlerine ulaşmalarını sağlamak üzere uygun e, araç bulundurulur deniliyordu. elliden az çalışanı olan iş yerlerinde işveren, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personelinin iş sağlığı ve güvenliği hizmetini etkin verebilmesi için çalışma süresince kullanılmak üzere uygun bir yer sağlanır. Birden fazla iş yerinin bulunduğu iş merkezi, iş anları gibi yerlerde bulunan ve elliden az çalışan olan işveren, işverenlerin yürütecekleri iş sağlığı güvenliği hizmetleri için koordinasyon yönetim tarafından sağlamak üzere ortaklaşa kullanılabilecek bir mekan oluşturulabilir. Ortaklaşa şey yapılabilecek bir me- mekan oluşturulabilir. Oluşturulacak mekandan hizmet sunulacak toplam çalışan sayısı elliden az olmaması durum, durumunda üçüncü fıkra, elliden fazla olması durumunda ise ikinci fıkra bölümleri e, hükümlerine uygunluk sağlanır. Tam süreli iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi zorunlu olmayan hallerde, iş yerinde bu maddeye göre oluşturulan ve belirtilen şartları karşılayan birim, düzenlenen sağlık raporları bakımından İ S G B olarak kabul edilir. O S G B'ler, sözleşme yaptıkları iş yerlerine sunulacak iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini, iş yerinin tehlike sınıfı ve çalışan sayısına göre belirlenen sürelerden az olmamak kaydıyla yürütülür. Ocak ayında iki bin on üçte değişik olmuş. O S G B'ler kuruldukları il ve sınır komşusu illerde hizmet sunmaya yetkilidir. Buna birkaç kez değinmiştik. Sınır illerin dışında hizmet verilebilmesi için bu yönetmelikte belirtilen şartları sağlayarak o illerde şube açılması zorunludur. Daha önceden okumuştuk. Ancak niteliği gereği birden fazla ilde yürütülmesini gereken raylı sistem, yol ve nakil hattı inşası veya bakımı ve onarımı gibi işlerde hizmet alınan O S G B'nin işin yapıldığı illerden herhangi birisinde yetkilendirilmiş olması yeterlidir. Şirket ortaklarında değişiklik olması halinde durum otuz gün içerisinde genel müdürlüğe bildirilir. Eğer şirket ortaklığında değişiklik varsa durum otuz gün içerisinde O S G B'lerde genel müdürlüğe bildirilir. Yeni şirket ortaklarının ilgili mevzuat hükümlerinde belirtilen şartlara uygun olmaması halinde durumun düzeltilmesi amacıyla genel müdürlükçe şirkete otuz gün süre verilir. Eğer yeni şirket ortakları ilgili mevzuat hükümlerinde belirtilen şartlara uygun değilse durumun düzeltilmesi amacıyla otuz gün süre veriliyordu. İş yerlerinde iş sağlığı güvenliği hizmeti sunmak üzere O S G B'lerce görevlendirilen iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından saklanması gereken onaylı defter suretleri O S G B arşivinde tutulur ve istenmesi halinde denetime yetkili memurlara gösterilir. Kendilerinden talep edilmese dahi sözleşme süresi sonunda bütün kayıt ve dosyalar O S G B'lerce işverene teslim edilir. Çünkü zaten bir hizmet götürülüyor. Sözleşmenin sonunda bunun o hizmetin teslim edilmesi gerekir. İ S G B'ler ve O S G B'ler iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin sunulması sırasında işin normal akışını aksatmamaya özen gösterirler. O S G B'ler iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin tamamını veya bir kısmını başka bir kişi veya kuruma devredemezler. Bu önemliydi. O S G B'ler işin tamamı ya da bir kısmını, bir kısmını bile devredemezler. O S G B'lerce istihdam edilen kişilere ilişkin sözleşmeler İ S G katip üzerinden beş iş günü içerisinde genel müdürlüğe bildirilir. İ S G katip üzerinden beş gün iş, iş günü içerisinde genel müdürlüğe bildirilir. O S G B'ler herhangi bir sebeple faaliyetlerini bırakmaları veya belgelerinin genel müdürlükçe iptal edilmesi halinde otuz gün içinde yetki belgelerinin asıllarını genel müdürlüğe iade ederler. İş yerinde çalışanlar arasında iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi durumunda bu kişilerle işveren arasında O S G B'lerden hizmet alınması durumunda O S G B ile işveren arasında sözleşme imzalanır. Eğer ki iz, e, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi durumunda işverence e, iş yerinde çalışanlar arasından görevlendirilmesi durumunda e, işveren ve kişilerle O S G B'lerden hizmet alınması O S G B ile işveren arasında sözleşme imzalanır. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin sunulması amacıyla iş yerlerinde görevlendirilen kişilerin doğum, hastalık ve yıllık izin gibi zorunlu nedenler sebebiyle değiştirilmesi ve değişiklik süresinin otuz günü geçmesi halinde durum genel müdürlüğe bildirilir. İş kanunu değişiklik süresinin otuz günü geçmesi, yani gidecek birisi raporlu otuz gün değil yerine kırk gün birisi bakacak, bunu bildirmek durumundayız. İş kanunundaki çalışma süreleri saklı kalmak kaydıyla iş yerine hizmetin sunulması için hesaplanan zorunlu süre bölünmek suretiyle birden fazla kişi görevlendirilemez. İş kanunundaki çalışma süreleri saklı kalmak kaydıyla iş yerine hizmetin hesaplanan zorunlu süre bölünmek suretiyle birden fazla kişi görevlendirilemez. Zorunlu süreyi E, birden fazla kişi görevlendirerek O S G B'ler e, şey yapamıyorlar. Aynı kişi görevlendirilecek. Sözleşme ve görevlendirme belgeleri üç nüsha halinde ve yönetmelikteki eklerine uygun olarak belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde düzenlenir. O S G B ile işveren arasında ek üçteki örneğine uygun sözleşme düzenlenir ve nüshalardan biri işveren tarafından, biri O S G B tarafından saklanır. Son nüsha beş iş günü içerisinde arkadaşlar O S G B ile yapılan sözleşme üç değil, bakın üç gün değil, beş iş günü içinde işveren veya O S G B tarafından genel müdürlüğe bildirir. Burada bir boşluk olduğunu söylemiştik. Bu veya da birbirlerinden bekleyecekler demiştik ana yönetmeliği okurken. E, artık bunu e, sözleşme esnasında karara bağlamaları lazım. Kim bildirecek? Çünkü beş günleri var. O S G B sözleşme yaptığı iş yerine hizmet verecek iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personelini bu konuda ayrıca bilgilendirir. Sözleşme yaptığı iş yerinin iş yeri iş güvenliği uzmanı diğer sağlık uzmanı ayrıca bilgilendirir. Gerekli şartları taşıması halinde İ S G katip üzerinden bildirilen sözleşme veya görevlendirme belgeleri üç iş günü içinde yazılı olduğu olarak bildirilen on beş gün içinde genel müdürlükçe onaylanır ve durum ilgili taraflara bildirilir. Onaylandı, onaylanmadı. Ee, e, şeylerle ilgili iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı, diğer sağlık personeli görevlendirilen bu kişiler e, İ S G katip üzerinden bildirildikten sonra üç gün içerisinde internet üzerinden, on beş gün içerisinde genel müdürlükçe yazılı olarak bildirilenler ise on beş gün içerisinde e, genel müdürlük tarafından onaylanıp onaylanmadığı bildirilir. Sözleşme veya görevlendirmeleri genel müdürlükçe onaylanmayan iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında görevlerine başlatılamaz. Yani önemli olan oraya başvuruda bulunmak değil, başvuru sonrasında e, onayın alınması, başlatılamaz ve yetkilerini kullanamazlar. İ S G B ve O S G B'lerde görevlendirme zorunluluğu bulunanların görevlerinden ayrılması durumunda <clears throat> yerine otuz gün içerisinde, az önce söylemiştik bunu, aranan niteliklere sahip personel görevlendirilir. <clears throat> Eğer ki Görevlendirme zorunluluğu bulunuyorsa görevlerinden ayrılması durumunda yerine otuz gün içinde aranan niteliklere sahip personel görevlendirilecek. otuz gün içerisinde ve genel müdürlüğe bildirilir. Bu maddede belirtilen sözleşme ve görevlendirme belgeleri ile bu belgelere ilişkin fesih işlerinin tamamı veya bir kısmı İ S G katip üzerinden genel müdürlüğe bildirilebilir. Bu konuda düzenleme yapmaya genel müdürlük yetkilidir. O S G B sorumlu müdürü, O S G B personelin görevlendirilmesinin takibinden sorumlu müdür, O S G B sorumlu müdürü, personelin görevlendirilmesinin takibinden, O S G B kayıtlarının tutulması ve düzenli olarak arşivlenmesinden, Genel Müdürlük tarafından istenen belgelerin hazırlanmasından, O S G B'lerin başvuru, yetkilendirme, vize işlemlerinin takibinden sorumludur. O S G B'ler yetki belgelerinin düzenlenmesinden itibaren beş yılın tamamlanmasına en fazla altmış, en az kırk beş gün kala vize işlemleri için on altıncı maddede belirtilen belgelerle Genel Müdürlüğe müracaat eder. Eksikliği bulunmayan kurumların vize işlemleri vize süresinin bitiminden önce Genel Müdürlükçe sonuçlandırılır. Bir takvim yılı içinde hafif ihlallerin ihtar puanlarının toplamının otuza, orta ihlallerin ihtar puanlarının toplamının altmışa ulaşması durumunda O S G B'nin o yıl içinde işleyecekleri diğer hafif ve ihtaller için bir üst derecenin taban puanı esas alınarak uygulanır. Bir takvim yılı içinde hafif ihtarların puanlarının toplamının hafiflerin otuza, orta ihtar puanlarının toplamının altmışa ulaşması durumunda O S G B'nin o yıl içinde işleyecekleri diğer hafif ve orta ihlaller bir üst derecenin taban puanı esas alınarak uygulanır. O S G B'lerin yetki belgelerinin geçerliliği, ihtar puanlarının toplamının iki yüze çıkması, denetim veya kontrolde tespit edilen noksanlıkların giderilmesi için verilen en az otuz günlük süre sonunda noksanlıkların halen devam etmesi hallerinde birinin gerçekleşmesi durumunda altı ay süreyle askıya alınır. İlk başta altı ay. O S G B'lere verilen yetki belgesinin geçerliliği, bakanlıkça belirlenen esaslara aykırı şekilde şube açmaları, yetki aldığı adres veya il sınırı dışında ya da burayı herhalde düzelteceklerdir. E, hizmet verebilecekleri iller dışında e, hizmet vermeleri, sunmakla yükümlü oldukları hizmetlerin tamamını veya bir kısmını devredemiyorlardı. Eğer ki devrederlerse bir kısmını devretmeleri, şirket ortaklarında yapılan değişikliğin zamanında bildirilmemesi veya uygunsuzluğun bildirilmesine rağmen durumun otuz gün içinde düzeltilmemesi ve gerekli bildirimlerin zamanında yapılmaması hallerinden birinin varlığı halinde doğrudan iptal edilir. Bir e, yönetmelik özetini daha tamamlamış olduk.